Arkadaşlar hesabımıza geldik. 901 takipçiyiz gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bir dakika bile geçmedi. Belki geçmiştir arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Ve 971 takipçi olduk. 45 tane istemiştik. Fazladan fazladan göndermişler. Yani 50 istedik 100 gönderiyorlar. Öyle düşünün arkadaşlar. Neredeyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve bu videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda Instagram takipçi satın almayı göstereceğim. Bu sayede arkadaşlar Instagram takipçimizi arttıracağız. Ve bu işlemler kesinlikle güvenilir ve ucuz bir şekilde olacaktır. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk önce açıklamadaki verdiğim linkten anabayiniz.com adlı siteye giriyorsunuz. Dünyanın en kaliteli sosyal medya paneli diyor arkadaşlar kendileri. Gördüğünüz gibi popüler platformları mevcuttur. Gördüğünüz gibi Instagram, YouTube, TikTok ve benzeri. Ve arkadaşlar hemen sitemize kayıt olalım ve ben sistemini size anlatacağım. Kullanıcı adı, e-posta, telefon, şifre diyerek sitemize kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra giriş yap ekranından sitemize giriş yapıyoruz. Ben hemen buradan aşağı giriş yapıyorum gördüğünüz gibi. Ve giriş yaptım, gördüğünüz gibi 4 lira bakiyem varmış benim. İlk önce arkadaşlar siteye bakiye yüklüyoruz. Ve o bakiyelerle buradan istediğimiz servis seçerek buradan istediğimiz miktarda alabiliyoruz arkadaşlar. Ve buradan Instagram, beğeni, takipçi, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook bir sürü arkadaşlar sistemler bulunmakta. Ve arkadaşlar ilk önce fiyatına bakmak istiyorum. Takipçi garantililerin arkadaşlar takipçi yabancı garantili gördüğünüz gibi arkadaşlar 19 lira. Gerçekten çok ucuz, 21 lira. Ve arkadaşlar garantili alırsanız daha iyi olacaktır sizin için arkadaşlar. Çünkü bot takipçi oranla daha gerçek ve arkadaşlar takipçilerimizde düşme olmuyor ve kaliteli arkadaşlar bu takipçiler. Veya burada gördüğünüz gibi takipçi, Türk takipçileri alabilirsiniz 31 lira. Veya burada beğeni alabilirsiniz 5 lira 1000 adet fiyat. Ve burada sadece Instagram değil TikTok, Twitter, YouTube gibi servislerini alabilirsiniz. Hemen bakiye yüklemeyi göstereceğim. Bakiye yükleme ekranına geliyoruz arkadaşlar. Buradan ödeme yöntemi seçiyoruz. Kredi kartı, Papara, havale, Payeer, Perfect Money gibi. Buradan kredi kartı, banka kartını seçiyorsunuz. Ödeme tutarını yazıyorsunuz. Örnek 50 lira yükleyebilirsiniz veya arkadaşlar 5 lira yükleyin, 1 lira yükleyin. İstediğiniz her miktarı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan telefon numaramızı yazıyoruz tabii ki. Arkadaşlar ödememizi yapıyoruz ve sitemize saniyesinde yansıyor arkadaşlar bakiyemiz. O konuda sıkıntınız olmasın. Buradan isteyenler bakiyede kazanabilir. 5 lira, 15 lira, 60 lira, 90 lira gibi. 10.000 abone üstüne sahipseniz 90 lira, 60 TL ise 5000 abone üzerinde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen ben yeni siparişten siparişimi vereceğim.
Buradan geliyorum. Instagram takipçi garantili 19 liralık servis. Ben buradan arkadaşlar Instagram hesabımıza geçelim. Ve arkadaşlar geldik hesabımıza. Gördüğünüz gibi kullanıcı adımı kopyalıyorum ve 901 takipçi şu an. Hemen arkadaşlar geliyorum buradan link yazan kısma bunu yapıştırıyorum arkadaşlar hemen. Ve ne kadar almak istedim? Ben arkadaşlar bugün 45 tane alacağım ve 98 kuruş tutuyor arkadaşlar. Yani 1 liradan bile daha ucuz yani. Hiçbir şey anlamayan paralarla, para üstleriyle bile Instagram'da takipçinizi 10.000, 100.000, 1 milyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan hemen siparişimizi veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. ID'si ve benzeri bulunmakta. Bunu arkadaşlar siparişlerin bölümünden takip edebilirsiniz gördüğünüz gibi. Şu an durum beklemede. Az sonra takipçilerimiz gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar unutmamalıyız ki burada herhangi bir sorunda destek sistemi de bulunmaktadır. Herhangi bir sorunda buraya yazabilirsiniz. Ben burada gördüğünüz gibi bir sürü destek yapmışım. İptal talebi ve benzeri de vermişim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Konu mesajdan anında destek alabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar takipçilerimiz gelmiş mi hep beraber kontrol edelim. Bir dakika içerisinde gelmesi gerekiyor normalde. Hadi o zaman Instagram hesabımıza geçelim. Ve arkadaşlar hesabımıza geldik. 901 takipçiyiz gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bir dakika bile geçmedi. Belki geçmiştir arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Ve 971 takipçi olduk. 45 tane istemiştik. Fazladan fazladan göndermişler. Yani 50 istedik 100 gönderiyorlar. Öyle düşünün arkadaşlar. Neredeyse iki katına yakın bir miktarda gönderiyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz ve kaliteli, gözünüzün önünde takipçimizi arttırdık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sitemizde takipçi satın alabilirsiniz. Gerçekten güvenilir, hızlı desteğe mevcut ve gerçekten arkadaşlar gerçekten çok ucuz. Ve bugünlük bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın dostlar.